İyi akşamlar. 20. haftayı geride bırakırken iki karşılaşma az önce sona erdi. Ankara Gücü Konya'da Konyaspor'u 1-0 yenerken yaklaşık 120'ye giden maçta Fenerbahçe Ümraniye'de 2-1 kazandı. Gerçekten son dakikaları ki bu son dakikaları bayağı bir son dakika, bir 20 dakika son dakika diyebiliriz. Büyük bir heyecana, büyük bir gerçekten giden gelen oyunda herkesi heyecanlandıran bir maç sonu izledik ve Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Gaziantep'te 2-1 kazandıktan sonra belki de golün dakikasına bakarsak kendisi atmadı ama topu getiren adamdı Valencia. Tıpkı hafta arası kupa maçında Ankara Gücü maçında olduğu gibi bitime bir dakika kala Valencia'nın getirdiği topu Blue Maç sahalara gönderdi ve Fenerbahçe 2-1 kazandı. Çok çok değerli 3 puanı cebine koydu ve yarışta yoluna devam etti. Bakalım bu enteresan maç sonuyla birlikte sevgili hocamız neler söyleyecek Fenerbahçe'nin 2-1'lik galibiyetinden sonra.
Şimdi bu Dünya Kupası'ndan sonra yeni uygulamayla aslında sezon başında oynanan kupa maçlarını düşünecek olursak, yani bir alt liglerde başlıyor ya Ziraat Türkiye.
Evet, evet.
Hatta geçtiğimiz yıllara da gelecek olursak Ziraat Kupası'nda uzatmaya giden maç gibi oldu. Aşağı yukarı 125 dakika falan maç oldu bu.
Evet.
Yani normalde 120'den daha az oluyor biliyor musun?
Trabzon maçında uzatma oynamıştı.
Mesela 45-90'da biterdi biliyorsun. 15-15 oynayıp penaltılara geçtirirdi. Bugün onunla en az onun kadar oynandı yani.
İki uzatma oynadı Ümraniye.
Tabii şimdi Beşiktaş'la Fenerbahçe'nin ligin son haftasına girilirken, yani ilk yarının son haftasına girilirken birisinin deplasmanda Konya, daha sonra Kayseri'ye gidiyordu. Fenerbahçe'de Gaziantep tabii ki belki hemen hemen aynı semt olmasına ama Ümraniye deplasmanına gidiyordu. Maç Olimpiyat Atatürk Stadı'nda olsa daha farklı bir ambiyans olurdu. En azından saha şartlı, stadın şartlarından dolayı da bir deplasman sayılabilecek bir, evet.
Tabii 400 Fenerbahçe taraftarı.
Ve ikisi de 6 puanla döndü. Kovalamaya devam ediyorlar. Fenerbahçe tabii Beşiktaş'a göre 6 puan daha önde Beşiktaş'tan ama aynı şekilde Başakşehir arada var. Tabii Galatasaray kaçıyor. Şimdi roller değişti. Fener kaçıyor, Galatasaray kovalıyordu. Şimdi Galatasaray kaçıyor, Fener kovalıyor. Ve geçen haftaki maçta da oyunun son bölümlerinde 2-1 kazanmıştı. Kaçıncı dakikada Fener geçen hafta?
Hemen bakayım.
89'da mı öyle bir şey attı?
Şeyde Ankara Gücü Kupada 89.
Antep'te. Antep.
Antep'te 90+1. Yine Valencia, yine Valencia, yine Valencia.
Evet, şimdi düşünebiliyor musun? 1-1 bitiyor maçlar. Şu andaki puan farkı 4 puan daha düş Fenerbahçe'den.
8.
8. Bir de ikili averajı koy. 9. Velat amin. Böyle bir durum olacaktı. Demoralize olacaktı.
Bugün itibariyle şöyle bir yorum yapacağım. İlk yarı izlediğim en iyi Fenerbahçe deplasman oyunu olarak diyorum. İkinci yarıda da deplasmanda belki de en kötü maçlarından birini oynadı. Hemen hemen hiç pozisyona giremedi. Ama rakibe de artık alanlar vermeye başladı. Bu alanları verirken de bu kez avantaja dönüştü aslında.
Tabii fırsat.
Ümraniye takımı hemen hemen hiç çıkmamışken ümitlendi. Aa, biz kazanabiliriz. Çok pas hatası yaptı. Çünkü Emre girdikten sonra Fenerbahçe'nin top kayıpları çok oldu. Şimdi iki türlü top kaybı olur ve atak sonuçlanır. Bir, böyle topla dribling yapan oyuncular üst üste top kaybederse başlamadan atak biter. Bir de çok gereksiz uzaktan 30-40'tan şut atanlar atağı bitirirler.
Hata bitirirler evet.
Fenerbahçe ilkini, yani birinci söylediğimi yaptı Emre ile. Ben hep söylüyorum, Emre Mor teknik adam için kolay bir oyuncu değil. Yetenekleri eyvallah ama ben hep Emre Mor'un ilk 11 oynatman gerektiğini. Oynarsa ilk 11, yoksa oyuna sokmam diyorum. Çünkü maçtan önce ısınır oyuncu. Daha böyle emniyetli başlar. Bir de Emre şu anlamda geliştirmiyor kendini. Futbol basit bir oyundur var ya, bir de ondan sonra basit oynarsın. Ondan sonra risk alırsınız. Girer girmez çalım atmaya başlıyor. O yüzden ben daha sonra oyuna girmesinin doğru olmadığını söylüyorum. Bunu da her oyuncu için söylemem. Bazı oyuncular için oyununa sonradan girmenin avantajları vardır. Düşük tempolu bir maça girmek, tek kanadın girmek, uzun boylu oyuncular için gibi. Ama Jesus'un sezon başı itibariyle bugüne kadar aynı şekilde yaptığı hatanın dan dönmemesi ilginç geliyor. Mesela Arda'yı alsa ne kaybederdi?
Ya benim sorumu sen soruyorsun.
Sor o zaman, devam edeyim.
Yani 45'te Crespo'yu alırken Emre'yi koyuyorsun. Ya Rossi oyunda, Valencia oyunda, Batshuayi oyunda,
Evet. İşte madem çıkartıyorsun oyundan, Arda girer.
İrfan Can oyunda.
Emin ol, ilk yarıdaki Fenerbahçe'de Arda oynamış olsaydı bence ilk yarıya avantajlı skorla girerdi. Çünkü o Ümraniye'den hiç tehdit almadı. Coşkulu başladı Fenerbahçe. Özellikle ilk 25 dakika bir sürü pozisyon buldu. Yaratıcı oyuncuya ihtiyaç vardı. Ve uzatma dakikalarında aynı şekilde. Şimdi ilk yarıda konuştuğumuz gibi Fenerbahçe'nin galibiyete daha yakın olduğunu. Ama ikinci yarıyı seyredince, ikinci yarıda da şimdi biz 2-1 Ümraniye'yi konuşabilirdik. Hatta 2-2'yi konuşabilirdik. Fenerbahçe'nin 1-0'lık galibiyetini de düşünebilirdik. Ama ikinci yarıda şöyle bir hava gördüm.
Mesela ilk yarıda evet ya biz bayağı bir puan farkımız var. 7 puan artı ikili var 8 puan. Ben kazanmak zorundayım diyen hem coşkulu hem de oynamaya çalışan bir takım. Ama ikinci yarıda üst üste özellikle Emre ile başlayan top kayıplarından sonra bu kez de artık sezonu bir zor işimiz diyen ne hücumda ne savunmada kazanacak kadar oynayan bir takım görmedim. Ümraniyespor'da tam tersine ilk 52 dakika o takım gitmiş, başka bir takım gelmiş rahatlığıyla oynamaya başladı. Ve oyuna da fazlasıyla ortak oldu. Ta ki 0-0 iken giremeyeceğiniz bir pozisyon var. Onunla gol attınız. Ümraniye takımı arada tehdit ettiği için ikinci yarıda kontrataklarda, uzun toplar, ters toplarda aa ben Fenerbahçe'yi yeneceğim herhalde dediği anda 45 metreden Kasımpaşa maçında olduğu gibi Salah yine Batshuayi atmıştı böyle bir top.
Bit uzun. Hı hı hı.
Hatırlıyorsan. Bugün de Salah'ı uzun bir top attı.
Aldı geçti.
Tabii burada Hüner var. Offside'a düşmedi. Stop etti, çalımladı, vurdu, golü yaptı.
Kontrolü değil mi?
İşte ben hep onu söylüyorum. Bu gollerden sonra teknik direktörler şunu düşünmeli. Jesus bunu hiç yapmıyor. Bugün mecburiyetten Emre İsmail değişikliğine gitti. Orta sahayı tutarak zannedersin ki hep bir sıfırı korumak için yapılmış bir teknik direktör hamle. Hayır, sadece bir sıfırı korumak için değildir o. Zaten geniş alanda oynamaya başladı Fenerbahçe. Hem daha kompakt oynarsınız hem de ikinci golü bulma şansı olur. Çünkü rakip artık açılmaya başlamıştır.
Yüksek.
Ve klasik savunma arkasına atılan toplarda bu gollerin veya kaçırılan çok pozisyon biliyoruz. Altay'ı karşı karşıya çalımla geçtiklerini, İstanbulspor'un Olimpiyat Stadı'nda attığı golü hatırlayalım.
Evet, evet.
Benzer. Hatta VAR'dan iptal olan pozisyonda da fotokopi şeklinde bu sefer çalımlamadı çapraz olmadığı için.
Var. Aynı neredeyse. Evet.
Çapraz olduğu için vurdu kaleye gol.
Vurdu.
Fakat 2-1'lik skor, 4 puanlık farkı koruması veya 5 puanlık farkı koruması, ben 5 diyeceğim ısrarla. Bu en azından önümüzdeki hafta kimle oynayacak Fenerbahçe?
Kasımpaşa mı?
En önemli, evet, muhtemelen en önemli şey de şurada Murat. Emin ol Jesus. Ben 2-1 iken eleştiriyorum ya. Çok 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 tartışılırdı. Yani hiç tartışmasız tartışılırdı.
Puan kaybı olsaydı değil mi?
İlk yarıdaki o
Peki şu anda tartışılmamalı mı?
tartışılmalı. Ben tartışıyorum işte.
Hayır hayır.
Hayır.
Yani genel itibariyle siz soruyu açıyorum.
Genelde. Tabii skora bağlı olarak değil. Ben oyun olarak ve takımın bütünlüğü olarak şimdi teknik direktörlerin Jesus tarzı, Volkan Demirel tarzı, bir de ortada bir antrenör tarzı var ya. Bu tip teknik direktörlerinde şöyle bir problemler olur. Uzun vadede Mesela geldi, mesela Sergen Yalçın da Jesus tarzı bir teknik direktör şey olarak, yani oyuncu ilişkilerinde teknik, yani taktik olarak demiyorum, antrenman olarak demiyorum.
Evet, evet. Mesafeli. Tamamen mesafeli oyun.
Uzun vadede oyuncu şeyi bu kadar sert mizaç veya kulluk sıkıntı takımdaşlığı uzaklaştırabilir. Hatırlayalım, sezon başında yorumcular değil, uzatılan her mikrofona oyuncu hocasından bahsediyordu.
Evet.
Şimdi kimse bu mikrofona gelmiyor. Muhtemelen de aralarında o tür konuşmalar oluyordur. Haklı, haksız hep böyle oynamayan oyuncu da seviyor. Yok canım, oynamayan oyuncu seviyorsa zaten o takımda olmasın oyuncu. Sevmek, beğenmek başka bir şeydir. Anladın mı? Her oyuncu da oynamak ister. Ama Jesus'un taktiksel anlamda da bugün işler kötüye gider iken hala önde Arao, onun önünde İrfan Can olmadı, onun yerine atıyorum işte X bir oyuncu Zayt gibi.
Rossi yani giriyor çıkıyor.
Zayt formayı alayım diye uğraşıyor, bu da vermemeye uğraşıyor.
Mesela Zayt biraz toparlamadı mı hocam? Yani isimler üstünden çok mu?
Zayt'ın ben çok kötü oynarken görmedim ki. Vasat oynadığı maçlar var ama.
Hayır hayır. Fenerbahçe'nin topu Fenerbahçe'de kalıyor.
Evet. En azından birkaç tane de kaleye yakın iyi, mesela müthiş bir plase yaptı rakip.
Tabii. O da yılın golü olabilirdi aslında.
Evet. Evet.